PlayStation Time takımıyla birlikteyiz. Beyler, güzel bir galibiyetti. Yine son dakika attınız golü. Son dakika son dakika finallere doğru adım adım gidiyorsunuz. Neler söylemek istersin? Kaptan, senden başlayalım.
Vallahi Hocam, biz bu oyunu seviyoruz. Bu oyunu severek oynuyoruz. Yani oyunda gerekliliklerini yapıyoruz elimizden geldiği kadar. Takım arkadaşlarımızla hepimiz en azından 15'er yıldır arkadaşız. Hepimiz zaten neyi nasıl başaracağımızı çok iyi biliyoruz. Güveniyoruz kendimize. Ya rakibe de tebrik etmek lazım. İyi oyun oynadılar. Ama tabii ki en iyi oyunu biz oynadık yine her zamanki gibi mücadeleyle kazandık. Her zaman bireysel oyun yerine bana göre takım oyunu daha iyidir. Biz de böyle yaparak başardığımızı düşünüyorum. Bütün takım arkadaşlarıma, başkanımıza teşekkür ederim. İyi bir maçtı yani, zevkliydi.
Başkan, konferans finalindesiniz. Neler söylemek istersin?
Arkadaşlarımızın son dakika golüyle yine konferans finaline düştük. Bir önceki maçı kalecimiz Selami ustalığıyla maçı aldı. Bugün kalecimiz Selami oyundaydı. Bir arkadaşımızın sakatlığından dolayı. Yine son dakika golüyle, yani abiye tabiri caizse astı resmen topu. Tebrik ediyorum. Takım arkadaşlarımı tek tek kutluyorum. Artık Keçiören finalini oynayacağız. Daha ciddi olacağız. Çok önemli bir maça çıkacağız. Bu bizim için çok önemli. Devam etmemiz için, <coughs> Keçiören şampiyon olabilmemiz için çok ciddi bir şekilde adım atmamız lazım. Çok teşekkür ederim. Bu maçın galibini de Süvari PlayStation Time Cafe'nin en önemli asil elemanı Hasan Özbek'e armağan ediyorum.
Beyler, tebrikler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.